Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben GeneralRiel. Ee, yepyeni bir meta deck'le sizlerleyim. Amerika'nın belki de şu anda en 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 güçlü decklerinden bir tanesi bu. Sebebini, neden ve neyin güçlü olduğunu tek tek hızlıca anlatacağım. Ee, sniperlarımız bildiğin sniperlar. Ee, Humvee G M V ile oyun başı taşıyoruz. Eğer hava üstünlüğü çok alıyorsa takımınız, bir sürü uçak basıyorsa o anda bir Venom ile birlikte gönderebilirsiniz Scout sniperlarınızı. Belki bir tane de Force Recon'unuzu. Ee, sniper açılışları önemli. Olabilecek recon oyunlarına özen gösterin. Şimdi Force Recon'lar. Bunların iki oynanış stilimiz var. Birincisi ormanlık arazilerde, flanklerde bunları lavlarla götürüyoruz. Flankimizi atarak, rakibi darlayarak, e, şey, dara, ya rakibin oyun alanını daraltarak recon oyunumuzu gerçekleştiriyoruz. Hem reconları, rakip reconları rahat avlayabiliyoruz. Hem araçları cevabımız var A T dörtlerle. Hem de istediğimiz kadar görüşümüzü alabiliyoruz. Bir de bir diğer oyun stili, e, H M T T denen bu arkadaşla dördünü birden yoğun savaşın döndüğü, yoğun piyade savaşın döndüğü yerlere atıyoruz. iki D M R, iki bomba atardan dörde çarptığımızda sekiz D M R, sekiz tane bomba atar ve on altı tane hani A T dört ile korkunç bir gruba dönüşüyorlar bir anda. Ee, sekiz zırh altı kişiden yirmi dört kişiler ve hani bu D M R binaları da çok güzel vuruyor. Ignore cover yüzde elli. iki yirmi beş vuruyor. Çok sağlam piyade temizliği yapabiliyorlar. Ve hani araçlara karşı, özellikle çöp araçlara karşı çok fena cevapları var. Bir oyun stilleri de bu. Armored Knight'lar, e, Centurion C R M gibi ya da ne bileyim Stinger gibi birliklerin hani helikopterleri önceden görüp vurabilmesi için ya da ne bileyim ya çevrede sı-, recon görevini yapacaklar ama defansif recon işini de yapacaklar Armored Knight'lar. Özellikle defansif flankler, daha uzak flankleri bunları gönderip atış emri kapatıp sadece görüş almak için kullanıyoruz. iki bin, ya araçla neden kullanıyoruz? Neden sniper kullanmıyoruz? Çünkü yani iki bin dört yüz metreye görüp üç bin metreye kadar lazer atabiliyor bu araçlar. Aynı şekilde lazer atabilen helikopterler de üç bin metreden lazer atabiliyor. Bunları kullandığımız zaman deli dehşet verimler alabiliyoruz flank oyunlarında. Scout'ları kullanmıyoruz. Sadece bu Striker Javelin Trophy'yi almak için kullanıyoruz. Bu Javelin Trophy, e, A T G M Trophy ile birlikte oynanıyor, Striker A T G M Trophy ile. Gene flank oyunlarında kullanıyoruz. Eğer flank oyunu yapmıyorsak, daha merkezi bir oyun oynuyorsak, e, mesela Death Center'ın merkez cap'leri, Ee, bu araçları çıkarmayabilirsiniz. Onun yerine daha çok Booker falan kullanacaksınız. Sniper, Booker, Force Icon tarzı birlikler olacak. Şimdi geldik yıldızlarımıza. Yani deck'in ana yıldızları Marine'lerle Marine Raider'lar. İki defa bunu kullanabiliyoruz, bu komboyu. Dört defa da Marine'leri ya e, A C V'lerde ya da yine M T T'lerde ikili ikili olmak üzere taşıyabiliyoruz. Şimdi e, M T T dediğimiz araç yirmi yedi kişi taşıyor. Hayvan gibi bir taşıma kapasitesi ve mükemmel bir hızı var. Yüzde gidiyor. Bu bize ne sağlıyor? Oyun başında Marine Raider'larla düz Marine'leri gönderiyoruz. Marine Raider'lar, yani Marine'ler zaten dümdüz çok kalabalık ve piyade iyi bir cevapları var. Ekstradan Marine Raider'larla hem uzak mesafeleri de saldırabiliyoruz. Hem de tandemiyle mesela e, Marine'ler tandemi oyalarken, şey tankların trofileri oyalarken Marine tandemi, e, Raider tandemi de kritik hasarlar bırakıyor tanklara. Güzel bir kombinasyon. Onun dışında neden bu Raider'ları C Q C oynatmıyoruz? Bunun sebebi de Combat Engineer'larımız var. Ee, Striker'ları elli kalibre artı Esrat Trophy ile birleştirip e, sadece binaları bırakıp combatları direkt binanın dibine sokup oradaki piyadeyi öldürüp kurtarabiliyorsak Combat Engineer'ı kurtarıyoruz. Kurtaramıyorsak yani en azından Trophy'yi main'e geri gönderiyoruz. Parasını alıyoruz. Combat Engineer'lar da ölümüne fight'ına devam ediyor orada. Marine'lerle. Ee, çok güzel. Yani piyade bina baskında ultra süper değil ama yeterli bir güç. Pompalı tüfekleriyle, esmavlarıyla. Marinelere güzel destek veriyorlar. Ee, onun haricinde tabi A C ile götürmüyoruz. Dediğim gibi Striker'la götürüyoruz. Şimdi K T O V'larımız var. Ve Javelin'imiz var. Bunların muhabbeti şu. K T O V'a ilk temastan bahsediyorum. Bakın ilk temasta K T O V ile Javelin aynı olduğu bir senaryoda, aynı binada olduğu senaryoda düşman tankı gelirken T O iki A önce sıkıyor. Yani ikisi de aynı anda sıkıyor aslında da. T O iki A'nın hızı yedi yüz yirmi. K Javelin'in hızı beş yüz kırk ve bombeli gidiyor. Bombeli gittiği için e, Javelin daha geç vuruyor T O iki A'ya göre. Ve T O iki A önce vurdu diyelim, trofiyi aldı. Javelin ikinciyi hemen vurmuş oluyor ve tüm hasarı bırakmış oluyor. Ve o sırada düşman tankı da otomatik sis basmıyor. Yani rakip sizi kendi isteğiyle sis basmadıysa. Bunu e, koy unut şeklinde oynayabilirsiniz ama dikkat etmeniz lazım. E, pahalı birlikler, hani kalabalıklar kolay ölmüyorlar R T'ye vesaireye ama hani R T'lerdir, balistiklerdir, bu hedef oluyorlar direkt. Ona dikkat edeceksiniz. Trooper A'lar flank oynarken altı yüz metreden de cevapları olduğu için güzel flank e, oyuncuları diyeyim.
Flank'te helikopterlere karşı kendimizi korumak için kullanıyoruz. Çünkü Centurion C R M, e, biraz kır-, kırılgan. Flank'te pushlamak için en azından kör alanlara iyi değil. Lavade vesaire tarzı araçlara göre. E, şimdi F E P Trophy. F E P Trophy bizim hem agresif hem defansif oynayacak olan tankımız. E, gerekmedikçe çıkarmanıza gerek yok. Booker'larda çoğu işi çözüyorsunuz ama gerekirse kesinlikle çıkarmaktan çekinmeyin. Agresif o-, o-, oynamamaya özen gösterin. Özellikle bina aralarına sokmayın. Yana tek zırhları dört yüze düştü. Şu an herhangi bir A T G M, A T G M diyor, anti-tank sistemi, işte ne bileyim A T dörtler bilmem neler. dört yüz denen tüm sistemler çok rahat hasar vuruyor yandan. Bayağı da vuruyor. Yanlardan açık vermemeniz lazım bu tankı oynarken. Booker'lar. Şimdi Booker'lar, e, hem piyadeyi dövüyor hem tankları dövebiliyor birebir de ya da ikiye birde. E, helikopterleri karşıda bir yüz metreden cevapları var. Çok dengeli, çok güçlü bir araç. E, her şeye bir cevabı var. Ön zırhı yeterli. Ön zırhtan yediği zaman çok hasar yemiyor tanklardan. E, bunu bol bol kullanıyorsunuz oyunda. İkili ikili çıkartıp bol bol kullanın. Bir tanesi patladı mı ikincisini çıkar, ikili ikili oynatmaya devam ettir. Hani üç dört tane çıkarmanıza gerek yok. İki tanesi çoğu işi görüyor. üç tane çıktığı zaman yani adamlar artık gidip cluster cluster ne varsa üstünüze atmaya çalışır. Dikkatli olmanız lazım. M bir A bir H C. Bunlar, e, B M P üç rush'ı tarzı, B M P iki rush'ı tarzı böyle on tane B M P iki basayım göndereyim, B M P üç basayım göndereyim, B M P bir basayım göndereyim tarzı saçma sapan muhabbetler olduğu zaman bunlardan iki tane çıkartın. İkisini bir tane aracı şey yapın, fokuslayın. Tek atsınlar. Ya bunun en büyük amacı bu deck'te bulunmasının. Böyle çok aşırı rush tarzı şeyler yaptıklarında güzel cevap. M bir A bir H C'ler. Ee, onun dışında yan zırhları gene aynı. O yüzden çok fazla pushladığınız zaman yanlardan hasar yediğinizde çok kolay yamulursunuz. Ona dikkat edin. Striker'lar dediğim gibi Javelin'lerle birlikte oynuyorlar. Yine bu Javelin T O V iki meselesi gibi düşünün. A T G M'le, e, Striker A T G M'le trofisini alıp Striker R V Javelin'lerimizle, e, top armor hasarı verip on buçuk hasar vurmaya çalışıyoruz. Amacımız bu. Bu ikisi full flank için. Bu merkez oyunları için. Bu gene flank için düşünebilirsiniz. Merkez oyunda da oynayın. Da-, daha çok merkez oyunu için de hani flank'te de kullanırsınız. Gibi gibi. Şimdi HIMARS'larımız var. HIMARS'lar cluster. Rakip supportlarını full bombalıyorsunuz bu cluster'larda. İki tane mutlaka çıkartıp sürekli supply'lıyorsunuz. Sürekli atış yapıyorsunuz.
Düşman supportlarını biriktirmesini engelliyorsunuz. Rusların en büyük, en tehlikeli olduğu kısım çok support biriktirdiği kısımdır. O ne kadar çok artileri biriktirirlerse o kadar güçlüdür Ruslar. Bunu bilin. Biriktirmelerine izin vermeyin. Her zaman kafaları bombalayın HIMARS'larla. L S, L V S R artık nasıl okunuyorsa bu arkadaş sizin on beş on beş supply'ınızı taşıyacak. Mükemmel bir araç. Ee, P ikiler var. Tercihen P üç kullanabilirsiniz. M S versiyonu da var. Ee, çok güzel uçak vuruyorlar. Bayağı iyi uçak vuruyorlar. Ee, Seed'lere karşı çok etkili değiller. İki seed'den fazla yediğinizi görüyorsunuz. Direkt kapatmanız lazım radarınızı, yoksa ölürsünüz. Yani o kadar tutma şansı yok. Zaten mermisi de az. Yani dikkatli kullanın. İkili ikili kullanın. Ee, sürekli radarını aç kapı oyununu yapmayı unutmayın. M T'ler dediğim gibi Forsikonlardır, Marine'lerdir. Bunları çorba yapıp yollamalık. yirmi yedi kişi taşıyor hayvan gibi. Zırhını verdik. Zırhlı bir şekilde oynatıyoruz ki tek yemesin hiçbir şeyden. Aa, girdikten sonra geri kaçabilsin. Hayatta kalsın diye. Centurion C R M. Ee, şimdi bu arkadaş kırılgan bir arkadaş. Kırılgan olduğu için, e, iki bin metre helikopterle iki bin metresinden itibaren sokmamaya özen gösterin. Eğer sizden önce iki bin metrenize girdiyse helikopter, hani gene ilk atış hakkına sahipseniz kaç, kaçmaya çalışın, biraz uzaklaşmaya çalışın. Eğer A T G M yerseniz tek yersiniz. Yani herhangi bir toll, e, A T G M sisteminden direkt tek yiyebiliyor helikopterden gelen. Onun haricinde çok güzel bir hasar var. on dört vuruyor. Hani iki atışta, iki net atışta direkt helikopter patates. Füzesi hızlı, iki bin yüz altmışta gidiyor. Ee, Atunut bir füze. Her ne kadar radarlı olsa da, radar atış menzili iki bin altı yüz metreye kadar uzatsa da Atunut bir füze olduğu için hem, e, flare'lardan hem de, e, E C M sisteminden debuff yiyor. Yani ıskalama şansı yüksek. Yani çok dikkatli kullanılması ama dikkatli kullanıldığında da çok ekmek yedirecek bir sistem kendisi. Ee, dediğim gibi yani iki bin metrenin dışında oynamaya özen gösterin bu araçta. Lavloji. Bu arkadaş, e, zırh aldığı zaman otuz beş puanı iki bin beş yüz supply'ı ön hatlarınıza getirebiliyor. Çok etkili bir arkadaş kendisi. Şimdi marinleriniz savaşacak. Eninde sonunda ya ölecekler ya da hasar, bayağı hasar yiyecekler. Şimdi bunları tekrar işlevli hale gelmesi için bu arkadaşlarla ön hatlara iki bin beş yüz iki bin beş yüz supply getirip bu arkadaşları iyileştirip tekrar savaşa gönderebilirsiniz. Ee, yani bol bulundurmaya özen gösterir Lavlojileri.
Yani en az iki tane olması lazım. Cidden çok faydasını göreceksiniz. yüz hızla giden, altmış zırhı olan ve sisi olan mükemmel bir loji kendisi. Ön hattaki tüm piyadelerinizi, acil durum supply'larınızı bununla taşıyacaksınız. Ee, şimdi Mortar Carrier neden var deck'te? Mortar Carrier F on sekizin hani uçamadığı senaryolarda, böyle bir senaryo yaşamazsınız umarım. Uçamadığı senaryolarda çok fazla uçak oynayan ya da çok fazla anti oynayan Ruslara karşı e, piyadeleri dövmek için kullanacağınız ve smoke atmak için kullanacağınız aracınız. Bol bol şey var. E, mortarı var. Yani çok uzun süre atış yapıp belli bir süre doldurmadan devam edebiliyorsunuz. Gerektiğinde çıkaracaksınız. Oyun başında çıkarmanıza gerek yok. Dediğim gibi e, bombalama işini çoğunlukla Hornet'te çözeceğiz. Şimdi Viper. Viper'ın olayı ne? Sidearm'lar e, radarlı, çoğu radarlı zaten Rus hava savunmaların, helikopter savunmaların. Hepsine bir cevap sidearm'lar. E, safe olmadığı yerlerde, olmadığı düşündüğünüz yerlerde bu arkadaşlar en azından radara çıksa size orada bir bilgi sağlıyorlar. Hani bunlar ateş ettiği zaman bilin ki orada radarlı bir füze savunma, şey, hava savunma sistemi var. Yani mümkün olduğunca uzaklaşın. Ya Viper'lar kırılgan helikopterler ve başka helikopterimiz yok maalesef deck'te. Kobralar da aynı durumda maalesef. Ee, kırılgan oldukları için kendileri korumaları için sidearm'la donatıyoruz. E, Sidearm ateşlendiyse uzak durun o bölgeden. Yani vurulmayın, hiç gerek yok. İki tane var, gayet yeterli. İkisini birlikte oynattığınız zaman e, bir ihtimal hani sidearm'la Pantsir çok zor da Thor'u belki öldürürsünüz. Thor ya da e, Osa'yı. Aklınızda olsun. Sonra Osprey. Osprey agresif indirmeleriniz için e, hava savunmasını olmadığını düşündüğünüz, helikoptere karşı hava savunması olmadığını düşündüğünüz yerlerde ya da e, işte oyun başı mesela hava üstünlüğünü aldığınızda yani hızlı indirme yapmak için kullanabilirsiniz. Ya da Baltık gibi caplerde, mesela Baltık'ta H cap'i var adanın ayrı bölgesinde. Gene orayı hızlı indirmek için kullanıldığı bir hava üstünlüğü varken. Onun haricinde çok fazla da supply taşımıyor. Hani altı bin beş yüz supply ortalama bir supply. Ve çok acil ihtiyacınız varsa, çok uzak bir yerdeyseniz kullanabilirsiniz. Onun haricinde Venom'larımız var. Hem küçük küçük supply taşımak için hem de oyun başı mesela yine hava üstünlüğünüz olduğu zamanlarda sniper'ları çok hızlı ve çok kritik bölgelere koyabilmek için kullanıyoruz. Onun haricinde düşen pilotları kurtarmak, kurtarmak için ucuz bir çözüm olarak kullanıyoruz. Neden? Ee, Humvee'miz bir tane. Bazen kullanıyor olabiliriz Humvee'yi pilot düştüğünde falan.
Yani pilotu kurtarmak için Humvee'yi de kullanabilirsiniz ama hızlı kurtarmak için en iyi seçeneğiniz Venom olacak. Şimdi Hornet'lerimiz var. Hornet'ler e, dört yanıcı taşıyor bu arkadaşlar. Şimdi bu yanıcıların muhabbeti ne? Özellikle çatışma anındaki mesela marinlerle birlikte çatışan piyadeler üzerine bunu atıyorsunuz. Özellikle e, ya da T O V dur işte ne bileyim Kornet daha doğrusu. Rusların Kornetleri mesela. Ya da ne bileyim S S O teamleri, binalara girmiş teamleri. Gidiyorsunuz bununla bir güzel bombalıyorsunuz. Bunların güzel huyu şu. Ucuz oldukları ve hani dört tane oldukları için mesela bir tane attınız oyun başına attınız. Yaktınız o binayı. Binanın içindekiler öldü. Bina da kırılır bu arada. Yanıcı binalar çok rahat kırılıyor. Adamların binalarını deforme etmek için de kullanabilirsiniz yanıcıyı. Attınız yanıcıyı, beklediniz. Yeni bir piyade dalgası geldi. Gene gittiniz attınız bununla yanıcıyı. Uçakların ölmediği senaryodan bahsediyorum. Başarılı bir şekilde kaçtınız bunlarla. E bir tane de attınız yanıcıyı. Bir tane de attınız derken bir bakmışsınız bir tanesi dolmuş bile. Hani sonra yine de atmaya başladınız. Yani bu döngüye sokabiliyorsunuz. Ve bayağı baş ağrıtabiliyor Rusların. Rusların da bu, bu tarz bir cevabı var size ama F on sekiz hani dört tane sürekli atabiliyor. Muazzam bir uçak. Muazzam bir uçak. Kendiliğinden on E C M var. Sidewinder var. Hani helikopterleri de salça olabiliyor kendisi. Bununla yoğun olarak piyade öldürüyorsunuz. Piyadenize piyadeleri baskılarken piyade öldürüyorsunuz bununla. Ee, alçak uçuş, bak, e, bu arada bu bomba alçak uçuş bombası. Yani alçaktan bırakıp gidebiliyor uçağınız. En güzel yanı da bu. Ee, alçak uçu, alçak uçurarak atacağınız yere gönderin uçağı, atışını yapsın, sonra geri hemen base'e döndürün. Yo, çoğunlukla vurulmayacaktır bu uçak. Zaten E C M kurtaracak, bir yandan da alçak uçuş olduğu için, e, anti sistemleri, terminal guide olmayan sistemler sizi kolay kolay kovalayamayacak. Siz rahat rahat kaçacaksınız. Son olarak F otuz beş ile Prowler'ımız var. F otuz beş B şu an güncel yamada J S O'lar sekiz buçuk hasar çıktığı için iki J S O atabiliyor bu uçak. Ve kendiliğinden lazer, lazere sahip. Tankı gördünüz. Ee, piyadenize bastı. Tank hasar yediğini gördünüz hatta, öyle söyleyeyim. Bir hasar yese bile çoğu tank on dokuz ya da on sekiz canlı. Full zırhıyla. Mesela bizim full zırhlı canımız on sekiz. Ruslarda da bu arada bu, bu tarz bombalardan var. Şimdi on sekiz canımız var. Biz hasar yedik, iki hasar. on altı canımız var. Eğer bu uçak gelip bizi vurursa biz tek yiyoruz abi. Bu kadar basit.
Aynı şekilde mesela Marine'ler trofisini aldı. T doksanların diyelim. Marine Raiders geliyor. Maus'a bir tane vurdu diyelim. Bu mouse hasarı neymiş? sekiz buçuk. altı yüz geliyor. Muhtemelen iki hasar, bir buçuk hasar yere o tank. Marine'ler belki A T dört tutturacak bir tane. O da bir çizik atsa tamamdır abi, o tank şu an F otuz beş B'den tek yiyecek duruma gelir. Ne yapıyorsunuz? Bunu çıkartıyorsunuz. Çıkarttıktan sonra L'ye tıkladınız. Lazer geldi. Bu oyunda şey de geldi bir önceki yamada. Ee, mesela lazeri hangi birime tutacaksın? İşte T doksan'a tutacaksın. T doksan'a L dedin, lazeri tıkladın. Sol tıkladın. Lazer gitmedi ya, aslında gitti. Onu hafızasına aldı oyun. Tamam mı? Sen şimdi gittiğin zaman uçağı bombalayacağın yere bombaları bırakma emri verdin diyelim. Uçak ya da ay pardon, tank göründüğü anda lazer ona kilitlenecek otomatik olarak. Senin bir daha gidip de lazer kilitlemene gerek yok. Artık her şey otomatik. Aynı şekilde bu Armored Knight'ta da öyle. Mesela helikopter geliyor. Helikopteri de lazer tuttun. Helikopter bir görüşün arkasına gitti, kayboldu. Geri çıktığında o görüşün arkasından gene lazer kilitleyecek bu Armored Knight. Kaçamayacak helikopter. Aynı şekilde sniper'larda da geçerli. O yüzden çok fazla takmanıza gerek yok. Uçağı çıkardığınız gibi hemen uçağın resmine tıklayın. L'ye tıklayın. Tankın üzerine tıklayın lazerle. Bitti. Kilitlendiniz artık. Ondan sonra işte alçak uçuş, hızlı uçuş muhabbetini açın. Afterburner'ınızı açın, alçak uçurtun. Bombalar attıktan sonra P'de iki tane, iki defa P'ye tıklayın. Tank üzerine tıklayın. Kaçarken alçak uçurun yine uçağınızı. Hiçbir şey olmaz F otuz beş B'lerinize. Ee, support line'ı bombalamak için de kullanabilirsiniz ama iki bombayı tek bir hedefe atmaya özen gösterin çünkü tek atmıyor. sekiz buçuk çok az bir hasar supportlar için. Yani Patriot'ların on canı var. Oradan hesap edin. on can, on iki can olan herhangi bir support'u öldüremezsiniz. İki tane birden atmanız lazım. Ee, bu uçak da bu kadardı. Yani bu uçağı düşürmemeye özen gösterin. üç yüz elli beş puan. Yani düşmesi çok zor bir uçak zaten. Yani bunu düşürüyorsanız bilin ki bir hata yapıyorsunuz oyunda. Bunu özen gösterin. Dikkatli oynayın. Şimdi son olarak Prowler. Prowler'la asıl amacımız e, anti-air sistemlerini spotlamak. Şimdi bu uçak uçtuğunda, bu HARM füzelerini ateşlediğinde mecbur o radarlı uçak savarlar bir kez sıkacak. Sıktıklarında yerleri belli olduğunda işaretliyorsunuz abi F bire falan basıp ya da işte sinyal verme tuşuna basıp işaretleyin abi adamları. Sonra gidin HIMARS'ı vurun. Çevresine yayın o HIMARS'ları. İki tane HIMARS'ınız var. Kesin bir şekilde öldürün abi. Tek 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 böyle pisliğinizi yapın, uğraşın. Öldürün o anti-air'ları. Havanız rahatlasın, bol bol Hornet spamlayın. Deck'in tüm olayı bu.
Ee, başka bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Gönül isterdi biraz daha böyle videolu videolu anlatayım da bu sefer olmayacak çünkü çok geç kaldım video için. O da benim hatam artık, kusura bakmayın. Ses ayarlarını bir türlü yapamadım. Yapamadığım için de sıçtım yani video <laughs> dört beş tane video failladım. Derken geçe kaldık. Ee, bir sonraki videoda da size bir tane Rus deck'i yapacağım. Gene meta. Yeni bir metası var Rusların. Onu size tanıtacağım. Ee, onu da tanıttıktan sonra onu biraz daha detaylı yapacağım bu arada. Daha güzel anlatacağım. Çünkü gerekiyor da bu arada. Rus, o Rus deck'i biraz daha şey olacak. Detaylı bir deck olacak. Kritik e, durumlar var. Doğru yapılmazsa yani bir anlam ifade etmiyor, anladınız mı deck? Öyle bir deck. Ee, bunun dışında izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmayı, hani ilk defa geliyorsunuz kanala ve videoları beğendiyseniz bir takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Ee, akşama yayın olmayacak bu akşam muhtemelen. Yarın yayın gelecek. Yarın e, Univer- Europe e, E U beş oynayacağım anasını. Şimdi <laughs> İngilizcesi söyleyemedim. Kusura bakmayın. Şey yapmayın, dövmeyin beni. E U beş oynayacağız yayında. E U beş merak eden varsa, almadan önce birilerini izleyip bir fikir sahibi olmak isteyen varsa kesinlikle beni izlememesi lazım. Normalde benim de hiçbir fikrim yok bu arada E U beş hakkında ama bir deneyeceğiz bakalım. Onun haricinde Age of Empires'a da yeni bir faction, yeni faction'lar geliyor daha doğrusu. Yeni bir ek paket geliyor. Onu da alıp onu da oynayacağız. Oradaki faction'ları falan. Yeni bir oyun modu gelmiş. Onları da deneyeceğim. Ya bunları kaçırmamak için yayınları takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Bana da moral, motivasyon, güzel bir destek vermiş olursunuz. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.